Makedonya'dan yola nerede konaklayacağımızı bilmeden yola çıktık. Artvin'e geleceğimizi öğrendiğimizde ilk etaptaki hepimizin tepkisi yolun uzunluğundan dolayı bir hüzündü. Ama buraya geldikten sonra o hüzün yerine güzel anlara, eğlenceli, mutlu günlere bıraktı. Öyle güzel, öyle büyük bir devletiz ki her zaman söylüyorum, iyi ki bu ülkenin çocuğuyum. İyi ki buralara geldik. İyi ki sizlerle tanıştık. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Hakkınızı helal edin.
Adım Berkay Can. Makedonya Uluslararası Balkan Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisiyim. Yaklaşık 4 gündür Artvin Çoruh Yerleşkesi KYK yurdunda karantina sürecindeyiz. Bu süreçte ve ülkemize tüm zorluklara rağmen transfer konusunda yardımcı olan başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu ve en önemlisi bizi burada evimizde gibi hissettiren Artvin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne, Artvin Çoruh Yerleşkesi KYK Yurdu tüm çalışanlarına, yetkililerine, emniyet mensuplarına teşekkürlerimi sunarım. Biz burada güvendeyiz, sağlıklıyız. Siz de bu süreçte evinizde kalın. Herkese iyi Ramazanlar.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Öncelikle Makedonya'dan Türkiye'ye dönüşümüzde bize yardımcı olan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve devlet yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Yurt dışından döndük. Artvin'e, Çoruh Yurdu'na yerleştik. Burada çalışanlar da bize gerçekten ellerinden geleni ardına koymadılar. Bütün sıkıntılarımızı gidermeye çalıştılar. Çoruh Yurdu'na, Artvin Valiliğine çok teşekkür ediyorum.